Merhaba Kent Yaşam T V izleyicileri. Dün akşam Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaptığı E Y T açıklamasından sonra S G K kurumlarında uzun kuyruklar oluşturuldu. Şimdi vatandaşların yanına gidip duygu ve düşüncelerini alacağız. Daha önce Cumhurbaşkanı Erdoğan kesin bir dille reddetmiş ve düzenlemeyi yapmamıştı. Şimdi bu hamleyle gönlünüzü alabildi mi?
Ya gönlümüz şöyle, gönlümüz keşke bundan bir yirmi gün önce veya bir, bir ay önce yapsaydı. Bak bu insanları görüyoruz. Yani son dakikaya kalması yani bir şey ifade etmedi yani. Gönlümüzü alması burada işkenceden başka bir şey yoktur. Bak sabah saat yediden beri gelmişiz. bin üç yüz elli altı sıradayım ben daha. yüz elli kişi var önümde. Böyle bir şey olacaksa daha evvelden söylenebilirdi. İlla ki vardır ki gönlünü almış olanlar vardır ama ne kadardır onu da bilmiyoruz yani.
Genel seçimlerde oyunuzu kazanabilecek mi peki?
Onu Allah bilir. Onu, onu dediği gibi Allah bilir ve o biraz zor yani. Hani öngörmek zordur şu anda.
Gönlümüzü almadı. Ben şahsen zaten şimdi yukarıdan Bağkur'dan geliyorum. doksan yedi girişim var. Benim E-Devlet'te beş bin dört yüz küsür gün isteniyor benden. elli sekiz yaş. Şimdi yukarı çıktım, benden dokuz bin gün istiyor. Ya da üç buçuk yıl daha sigorta yatırmam söylüyor. E o zaman yani biz E Y T'linin E Y T'lisi olduk. Yani ne anlamı var? Ben beş bin günü sigortayla Bağkur'un farkı olmayacaktı. E şu anda fark var. Şu görüntü ülkemin adına bir utanç yani, anlatabildim mi? Ya ben çocuklarıma üzülüyorum, gelecek nesillere üzülüyorum. Ya bakıyorum yani şu insanlara bakıyorum, üzülüyorum yani. Bu adaletsizlik kuyruğu. Yani ben şahsen oy vermem. Beni emekli etse de çok önemli değil, etmese de önemli değil. Bu ülkede insanlar rahat yaşasın kardeşim. İnsanlar emekli maaşına da mahkum olmasın. Bir maaşla bir adam kirasını veremiyorsa, bir dede torunundan kaçıyorsa, evine yarım kilo peynir alamıyorsa yazıklar olsun o ülkeye.
Cumhurbaşkanı yapmamıştı yaş uzatmayı. Yaşar Okuyan ve Kemal Kılıçdaroğlu uzatmıştı. E Y T'yi ben düzelteceğim, ben yaptım, ben ettim. Kemal Kılıçdaroğlu zaten bu yasayı uzatan Kemal Kılıçdaroğlu ve Yaşar Okuyan. Erdoğan düzeltti, Erdoğan yaptı bunu. doksan sekizin dördüncü ayı başlangıcım. Ben dört ay alırsam bu ilklerle emekli olacağım. Verse de vermese ben Erdoğan'a vereceğim. Yani ben E Y T'liyim. Bana E Y T'yi vermese de ben Erdoğan'a verecektim. Yani bunu ben her zaman söylüyorum.
Sabahtan beri buradayız. Saat yediden beri buradayız. Kimse kimseyle ilgilenmiyor. Bir tane güvenlik var. Ne olacak bu? Cumhurbaşkanı söyler de ilgilenen yok.
Peki bu yaptığı açıklamayla gönlünüzü alabildi mi sizce?
E tabii ki. Alınmaz mı? Herkesin gönlü yerine gelebiliyor sonuçta. Bu insanlar mağdur olmaktan, mağdur olmamaktan daha iyi.
Genel seçimlerde oyunuzu kazanabilecek mi bu yaptığı E Y T ile açıklamayla?
E var, herkes okuduğunu sor. Herkes okuduğunu okuyor. Kimse kimsenin... Yani benim hakkım veriliyor diye kimse nikahlı değil. Ben hakkımı almışım. Sonuçta kimse hayrına vermedi ki bunu. Hakkımdır bu, olan hakkım.
Gönlümüzü aldı. Evet. Neden de bu kadar insan bekliyordu? Çoğu insan için gerçekten çok zordu. Yani çok stresli bir zamandı. Bu şekilde olması bizim için iyi oldu. Yaklaşık bir yıldır bekliyorum.
Kardeşim bak, bu şey olduğu zaman enflasyon Bunu kimse faydalanamaz kardeşim. Bizim için önemli olan enflasyon. Anladın mı? Markete gidiyorsun, o bir yak iki yüz lira olmuş. Senin aldığın üç bin beş yüz lira. Nasıl alacaksın sen onu? Ben kirada oturmuyorum, doğrudur. Ama kirada otursam üç bin beş yüz lirayı oraya vereceğim. Ben nasıl geçineceğim? Yani bunları düşünmek lazım yani. Asgari ücrete mesela yüzde elli dört yaptıysalar, emekliye de yüzde elli dört yapması lazım. Bu enflasyon olduğu müddetçe kimsenin bir faydası olmaz. Emekli olsa ne olacak ya? Emekli oldu diyelim. üç bin beş yüz lira ne yapacak ya? Gidip tekrar çalışacak. E nasıl iş bulacak bu? kırk beş yaşına girdim ben. Ben işe almadılar. üç bin beş yüz lira verdikten sonra ne olacak? Ki sen geçinebilir misin?
bin dokuz yüz otuz beş S S K iş günüm olduğundan dolayı ben gidip şeyde hastanede muayene olamadım. Anlatabildim mi? Bu çok geç kalınmış bir olay. yirmi beş yıl hizmet süreni doldurduktan sonra bu adam seni emekli yapmak zorundaydı. Hani bu ülkenin en büyük eksikliği budur. Bu kadar vatandaş mağdur, sabahın altısından beri burada bu insanlar kuyruk sırasında bekliyorlar. Bu çok E Y T bizim hakkımız. Fazla bir şey vermiyor bize. Bize sadece hakkımız olanı veriyor.
Daha önce Cumhurbaşkanı Erdoğan kesin bir dille reddetmiş ve düzenlemeyi yapmamıştı. Sizce bu hamleyle gönlünüzü alabildi mi?
Vallahi şu an tabii ki biraz yüreklerimize su serpti. Ama daha önceden demişti kesinlikle olmaz. Ama tabii kaybetmeye başlayınca mecbur bunu yaptı yani. Ama yine de devletimiz işte elinden geleni yapmaya çalışıyor. Milyonlarca insanlar bak E Y T'yi bekliyor. En sonunda Allah'ın izniyle emekli olacağız. Ben doksan üçten beri sigortalıyım. Halen çalışıyorum. Yaşım elli üç. Yani düşün.
Bu düzenleme için kaç yıl beklediniz?
Vallahi eğer yaş vurmasaydı ben kırk altı kırk yedi yaşında emekli olacaktım. Ama yaş vurduğu için tabi elli beşe tuttu.
Genel seçimlerde oyunuzu kazanabilecek mi peki?
Vallahi şimdi ona ben bir şey diyemem. Ona millet karar verecek.
Cumhurbaşkanı Erdoğan kesin bir dille reddetmiş ve düzenlemeyi yapmamıştı. Şimdi bu hamleyle gönlünüzü alabildi mi?
Aldı. Yani millet bekliyordu bunu.
Yani peki madem yapacaktı da niye bu zamana kadar bekledi seçimler yaklaşınca?
Son hamle yapmış olabilir.
Bu düzenleme için kaç yıl beklediniz peki?
Ben beklemedim. Normalde elli iki yaşımda olacaktım. Ama bu düzenlemeyle bir çocuktan borcumu ödeyebileceğim. Emekli olabileceğim.
iki bin yirmi üç genel seçimlerinizde oyunuzu kazanabilecek mi?
Vallahi ona bir şey diyemem şimdi. Halk ikiye bölünmüş gibi bir şey.
Emekli olursam çok memnun olurum yani, mutlu olurum. Emekliliğimi bekliyorum ama primim de olmadığı için olamıyorum. Yaşta uygulamadığı için, sınır kaldırdığı için emekliliği bekliyorum yani. Olursam teşekkür ederim Cumhurbaşkanımıza.
Bu düzenleme için kaç yıl beklediniz?
Şu anda benim daha beş binim bile olmadı. üç bin altı yüzden emekli olmak şansım var yani. O şansı verdi bize.
iki bin yirmi üç genel seçimlerinde oyunuzu kazanabilecek mi peki?
İnşallah.
Şu anda gönlümüzü aldı. iki milyon iki yüz elli diyor ama bu çıkacak üç dört bin liraya kadar çıkacak, dört bin liraya kadar. Yani devlet şu anda para toplamanın peşinde.
Ama inşallah uzatır şu bugünkü izdamı.
Bu düzenleme için kaç yıl beklediniz?
on yıldır bekliyoruz. Vallahi bilmiyorum seçilip seçilmeyeceğini ama inşallah ne diyelim yani seçilir diyelim yani. Eğer şu E Y T doğru planladıysa inşallah güzel olur. Ama hiç de zannetmiyorum bu işi olacağını da, sabah saat yediden beri buradayız. Olacağını da zannetmiyoruz. Şu anda kazanır. Kazanacağını düşünüyoruz. Yani yapacak bir şey yok. Şu anda iki bin iki yüz elli zaten oyu aldı kafadan. Bu milletten aldı.
Alamadı.
Neden?
Daha önce on milyar ödeyecek kişi şu anda doksan seksen ödüyor.
Bu E Y T düzenlemesi için kaç yıl beklediniz peki?
Ben beklemedim, eşim bekledi.
iki bin yirmi üç genel seçimlerde oyunuzu kazanabilecek mi peki bu E Y T ile yapmış olduğu açıklamayla?
Bu millet dinle uğraşmazsa kazanamaz. Yani dine sahip çıkarak gidiyor. O yüzden de. Örneğin işte e, giyim tarzı, o da çözüldü. Zaten kazanacağını bilse hemen seçime gidecek.
Herkes emekli olacak yani. Bugün herkes altmış yaşına kadar bekleyecekti. Ama şimdi ya, yaş sınırı yok yani. Senesini dolduran, primini dolduran emekli oluyor. Ne güzel bir şey yani. Allah razı olsun Cumhurbaşkanı'ndan. Hakikaten yararlanacak yani. Çok güzel bir şey.
Bu
Bu zamana kadar olmamıştı bu yani.
iki bin yirmi üç genel seçimlerde oyunuzu kazanabilecek mi peki?
E böyle giderse kazanacak.
Böyle giderse kazanacak.
Çalıştı, çalıştığına göre kazanacak. Vatandaşın yararına iş yaptığına göre kazanır yani.
Doğru bulmuyorum.
Seçimle ilgili bir, bir şey olabilir mi peki?
Evet, onunla ilgili aynen.